Arkadaşlar, bu dersimizde Dreamweaver CS5 kullanarak herhangi bir kod kullanmadan CSS ile yatay açılır menü yapımını göreceğiz. Bunun için önce bir div tag'i oluşturalım. Insert menüsünden Layout Object Div Tag diyoruz. ID'mizi menü, class oluşturmak isteseydik bu bölüme girecektik. Insert kısmında ise Add Insertion Point mouse ile seçilen yere yerleştirilir. After Start of Tag ise açılan menü ile seçilen tag'in hemen ardına yerleştirilir. Before End of Tag ise açılan menü ile seçilen tag'in hemen öncesine yerleştirilir. Daha sonra New CSS Rule tıklayarak bu div tag'in stil tanımlamasına başlayacağız. Açılan pencerede menü adlı bir tag'imiz görülmektedir. Selector Type ID olarak tanımladığımız için burası otomatik tanımlı geldi. Selector Name oluşturduğumuz div'in adı görülmektedir. Rule Definition This Document Only CSS kodları bu indeks dosyası içinde oluşturulur. New Style Sheet File ise yeni bir CSS dosyası oluşturur. Biz burada yeni bir CSS dosyası oluşturacağız. Bunun için New Style Sheet File seçiyoruz. Daha sonra OK diyoruz. Öncelikle stil dosyamızın ismini giriyoruz. Stil CSS olarak kaydediyoruz. Ve açılan pencerede menü tagimizin genişlik ve yükseklik değerlerini giriyoruz. Genişliğimizi 750, yüksekliğimizi 30 verelim. Daha sonra OK diyelim. Varsayılan bilgimizi kaldırıyoruz. Menü tagimizin içini seçiyoruz. Daha sonra linkleri yazmaya başlayalım. Bunun için Properties bölümünde Unordered List, sırasız liste seçeneğini aktif hale getiriyoruz ve linkleri yazmaya başlıyoruz. Önce ana sayfa, daha sonra kurumsal ana menülerimiz ve alt menü yazacağız. Hakkımızda, kalite politikamız, insan kaynakları ve yine ana menümüz, hizmetlerimiz, açık hava reklamcılığı, medya planlama, Açılış organizasyonu ve ana menü referanslarımız, iletişim. Arkadaşlar, zaman kaybetmemek için ben boş bir link yazacağım. Önce burada ana sayfamızla başlayalım ve diğerlerini de aynı şekilde oluşturalım. Şimdi kurumsalımızın altında alt menü oluşturacağımız yeri seçiyoruz ve Properties penceresinden Blockout diyoruz. Daha sonra hizmetlerimizin altından alt menü oluşturacağımız yeri seçiyoruz ve Blockout diyoruz. Arkadaşlar, şimdi sırasıyla ul, li ve a tagleri için stil tanımlayacağız. Bunun için önce kod sayfamızdan ul tagini seçiyorum. Ve stil panelimizin içinden New CSS Rule oluşturuyoruz. OK diyoruz. Margin ve padding değerini 0'a 0, list style tipinden ise none diyoruz. Ve nokta simgesini kaldırıyoruz. Daha sonra arkadaşlar, yine ul'da oluşturduğumuz gibi li'de de aynı şekilde yeni bir CSS oluşturuyoruz. Ve li tagini tanımlamaya başlıyoruz. Öncelikle blok yapıyoruz. Li taginin genişlik ve yüksekliğini 150'ye, 30 ve float left diyoruz. Float left ile menülerin sola yaslanmasını, yani yatay hizalanmasını sağlıyoruz. Daha sonra pozisyon bölümüne gelip position'dan relative, göreceli olarak seçiyoruz ve OK diyoruz. Aynı şekilde A tagi için de tanımlayacağız. Burada seçiyoruz A'yı. Yeni bir new CSS rule oluşturuyoruz. Font oluşturuyoruz. Bold diyoruz. Beyaz. Arka plan rengimiz bu şekilde olsun. Ve display'den blok oluşturuyoruz. Arkadaşlar, burada blok seçilmez ise menünün kutu içinde sadece kendi kapladığı alan seçilmiş olur. Apply diyerek nasıl çalıştığını görüyoruz. Alt çizgiyi kaldırıyoruz. Font size değerini küçültüyoruz. Yüksekliğimiz 30 olduğu için blok yüksekliğini 30 yapıyoruz ve ortalıyoruz. Soldan 5 piksel ilerlemesini istiyoruz. Ve bu şekilde oluşturulmuş oldu arkadaşlar. Explorer penceresinde nasıl çalıştığını görelim. Gördüğümüz gibi bu şekilde. Arkadaşlar, görsellik olsun diye bir arka plan oluşturalım. Arka plan rengimiz siyah olsun. Ve menümüzü de box'ımıza gelerek margin same for all kaldırıyoruz ve sağ ve sola eşit olacak şekilde hizalıyoruz. Ve bu şekilde şöyle bir görüntü olacak.
Şimdi hangi menünün üzerine geldiğimizi belirlemek için bir işlem yapalım. Biraz önce biçimlendirdiğimiz A etiketinin stil panelinde sağ tıklatarak Duplicate, birebir kopyasını oluşturur diyoruz. Ve selector name'in içerisinde menu ul li A'dan sonra hover diyoruz ve OK diyoruz. Burada CSS stilimizin içerisine girip background rengimizi, arka plan rengini değiştiriyoruz. Açık bir renk seçiyoruz ve OK diyoruz. Tekrardan çalıştırdığımızda gördüğümüz gibi şu şekilde oluştu. Daha sonra alt menü alanımıza geliyoruz. Ul'u seçiyoruz. Ve yine yeni bir New CSS Rule, yeni bir CSS oluşturuyoruz. Ve OK diyoruz. Burada pozisyonumuzu absolute, kesinlikle şu noktada seçilsin diyeceğiz. Yani yukarıdan 30 piksel sonra ve solda 0 diyeceğiz ve display'imize, bloktan display'imize none diyoruz. Görünmesin diyoruz. Ve OK diyoruz. Daha sonra arkadaşlar ilk ulumuzun üzerine geliyoruz. Ve buradan ul'yi seçip sağdaki yeni New CSS Rule'ü tıklatıyoruz. Menu ul li'den sonra boşluk bırakmadan hover ul diyoruz. Yani burada ul'un üzerine geldiğimiz zaman ul'u biçimlendir diyoruz. Ve OK diyoruz. Burada blok kısmından display block diyoruz. Uygula. OK. Ve arkadaşlar çalıştırıyoruz. Gördüğümüz gibi bu şekilde oluştu.
Şimdi ziyaretçilerimiz sayfamıza geldiğinde menüye baktıklarında hangisinin açılır menü, hangisinin olmadığını görmeleri için bir ok simgesi koyalım. Ok simgesi koyabilmek için de bir glass oluşturmamız gerekiyor. Bunun için yine artı simgesini tıklatıyoruz. Ve glass'ımız da menü simge olsun. OK diyoruz. Background kısmından background image seçiyoruz. Ve image klasörümüz içerisindeki menu bar hover'ı seçip background repeat tekrar etmesin. Soldan 140 piksel sağa doğru ileride olsun ve ortalı olsun diyoruz. Ve OK diyoruz. Burada hangi menümüzün üzerinde simge oluşmasını istiyorsak onu seçerek Properties penceresindeki menü simge işaretini tıklatıyoruz. Daha sonra hizmetlerimiz menü simge işaretini tıklatıyoruz. Ve burada gördüğümüz gibi arkadaşlar şekli alıyor. Ve Explorer'ımızı çalıştırıyoruz. Bu şekli alıyor. Arkadaşlar, daha sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.